Sevgili öğrencilerim, sizlere kocaman bir merhaba. Yeni bir rehberlik dersiyle sizlerle beraberiz. Bu dersimizin konusu iletişim. İletişim nedir? İletişim becerisi nedir? İletişimde nelere dikkat etmeliyiz? İletişim gerekli midir? Bu soruları sizlerle cevap bulacağız. Hadi gelin dersimize iletişimin tanımı ile başlayalım. İletişim, bir kişiden diğer kişiye veya kişilere bir kanal aracılığıyla karşılıklı bilgi aktarım sürecidir. İletişim, insanlar arasında duygu, düşünce ve bilgilerin sözlü veya sözsüz olarak başkalarına bildirilmesidir. İnsanlar sosyal çevrede sağlıklı ve mutlu bir yaşam sürmek için çevresindekilerle iletişime geçer. Ayrıca ruhsal ve bedensel ihtiyaçlarını gidermek için iletişim oldukça gereklidir. Anlamak, anlaşılmak, bildiklerimizi paylaşmak ve bir şeyler öğrenmek iletişim sayesinde gerçekleşmektedir. Etkili iletişim, vermek istediğimiz mesajı en kısa sürede ve en net şekilde karşı tarafa iletmektir. Etkili iletişim, sözlü, sözsüz veya yazılı türü ne olursa olsun anlatma ve anlam kurma işlemidir. Kısacası doğru kelimeleri seçebilme becerisidir. Etkili iletişimin ortaya çıkması için bazı adımlar gereklidir. Nedir mi bu adımlar? Hadi gelin etkili iletişimde iletişim basamaklarına birlikte göz atalım. Kendini tanı. Kişinin kendini tanıması rahat, başarılı ve güvenli olma halidir ve mutlaka çevresindeki olan bitenle ilişki kurma becerisini ortaya çıkartır. Bu sayede insan kendisini karşıdaki insana kolayca ifade edebilir. Tabii ki kendini doğru ifade ederken mutlaka net olarak mesajı karşıya iletebilmelidir. Duygu ve düşüncelerini net bir şekilde karşı tarafa ileten kişi aslında etkili iletişim için doğru bir yol seçmiş olacaktır. Bir diğer önemli husus ise anlattığımız duygu ve düşüncelerimizin konuların beden dilimizle uyuşmasıdır. Jest ve mimiklerimiz, el ve kol hareketlerimiz anlattığımız konunun daha kuvvetli bir şekilde karşı tarafa iletilmesine olanak sağlar. Ve bu sayede bizler karşımızdaki kişiyle beden dilimiz sayesinde kolayca iletişimimizi kurabiliriz. Empati. Etkili iletişimin vazgeçilmez öğelerinden bir tanesi de empatidir. Yani karşımızdaki gibi düşünebilmektir. Bu sayede iletişimimiz kopmadan güvenli bir şekilde karşılıklı olarak ilerleyecektir.
İletişimde bir diğer önemli konu ise göz temasıdır. Kuracağımız göz teması ile karşımızdaki kişiyi dinlediğimizi, onu onayladığımızı, ona karşı reaksiyonda bulunduğumuzu hissettirebilir, dikkatimizi ona yoğunlaştırdığımızı gösterebiliriz. Bu sayede karşımızdaki kişiyle iletişim kurarken aynı zamanda onu etkin dinlediğimizde hissettirebiliriz. Vereceğimiz onay cümleleriyle, göstereceğimiz beden diliyle onu dinlediğimizi, onunla iletişime aktif bir şekilde devam ettiğimizi hissettirebiliriz. Etkili iletişimde aslında bir diğer önemli konu ise kullanacağımız sihirli sözcüklerdir çocuklar. Günaydın, merhaba, özür dilerim, güle güle, iyi akşamlar, rica ederim, lütfen, teşekkür ederim gibi kelimeler iletişimimizin hem kuvvetli olmasına hem de sürekli olmasına olanak sağlayacaktır. Peki etkili iletişimin dışında yaptığımız hatalar yok mu? Pek tabii ki vardır. Biz bunların toplamına iletişim hataları diyoruz. Peki iletişimde yaptığımız hatalar nelerdir? Ne gibi sonuçlar doğurabilir? Hadi gelin ona birlikte bakalım. İletişimde en büyük hatalardan bir tanesi iletişimde bulunduğumuz kişiyle beraber isim takmamızdır. İsim takmak aslında konuyu çok dinlemediğimizi, konuya hakim olmadığımızı, dinliyormuş gibi göründüğümüzü gösterebilir. Emir vermek, karşımızdakinin bize anlattığını anlamak ve dinlemek yerine ona yönergeler vererek aslında iletişimi sınırlandırabiliyoruz. Ya da tehdit etmek. İletişimde yapılan en büyük hatalardan bir tanesi de budur. Çünkü tehdit ettiğimiz zaman karşıdaki insan bizi artık güvenilir bir kaynak olarak görmeyecektir. Ya da uyarmak, uyarıda bulunmak. Konuyu hiç dinlemeden, karşımızdaki kişiyi önemsemeden yönergelerimizi uyararak onu yönlendirmek de aslında bir iletişim hatasıdır. Oysa dinlememiz, konuyu anlamaya çalışmamız çok daha iyi bir yol olacaktır. Ya da öğüt vermek. Herhangi bir kişiyle paylaştığımız konuda eğer öğüt veriyorsak ya da öğüt alıyorsak tabii ki bu bizim ya da karşımızdakinin hoşuna gitmeyecektir. Empati kuramadığımız için onun gözünden olayı değerlendiremediğimizden dolayı öğüt verme yolunu seçerek iletişimin kopmasına sebep olabiliriz. Ya da etkin bir dinleme içinde bulunmadan, göz teması kurmadan konuyu saptırabilir, konuyla alakası olmayan herhangi bir şeyden bahsederek de iletişimin kopmasına sebep olabiliriz. Bu da karşımızdaki insanı pek tabii ki bize yapıldığı zaman da bizi üzebilir. Anlaşılmadığımızı ya da konuyu tam olarak anlatamadığımızı ifade edebilir, düşünebiliriz. Bu saydığım özelliklerin tamamı iletişimde yaptığımız hatalardır. Bunları yapmaz, etkili iletişim için gerekli basamakları takip edersek hem iletişimimizi sağlıklı kurmuş olur hem de çevremizde olan bitene hakim olabiliriz.
Evet sevgili öğrencilerim, insan doğası gereği toplumsal bir varlıktır ve mutlaka çevresiyle iletişim halindedir. İletişimin amacı kısaca sorunlarımızı çözmek ve gereksinimlerimizi karşılamaktır. Çevremizdeki insanlar ile iletişim içerisindeyken etkili iletişim kurmanın gerekliliklerini mutlaka yerine getirmeliyiz. Anlamak ve anlaşılmak için etkili iletişim basamaklarını uygulamayı hayatımızın her evresinde mutlaka yerine getirmeliyiz. Sizlere sağlıklı günler dilerken bir diğer rehberlik dersimizde buluşmak üzere. Hoşça kalın çocuklar.